İstanbul Crawler M1 etkinliğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda da çekme yarışması oldu. Offroad araçlar veya kamyonların arkasında böyle kumun üzerinde tekerlekli kasa var. Araba ilerledikçe buradaki ağırlık böyle öne geliyor. Arabanın çekmesi zorlaştırılıyor ve en uzun mesafeye kim gidiyorsa o kazanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber bu çekme yarışmasına bir bakalım. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. İstanbul Crawler M1 etkinliğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda da çekme yarışması oldu. Offroad araçlar veya kamyonların arkasında böyle kumun üzerinde tekerlekli kasa var. Araba ilerledikçe buradaki ağırlık böyle öne geliyor. Arabanın çekmesi zorlaştırılıyor ve en uzun mesafeye kim gidiyorsa o kazanmış oluyor arkadaşlar. Bu aracımızda biz ona katılmış olduk. Aracımız oldukça ağırdı. Gene güzel bir çekme yaptık ama diflerimiz kilitli olmadığı için ben istediğim performansı yakalayamadım. Arabanın tekerlerinin bir iki tanesi boşa düştüğü için araba gidemedi. Yani 4 teker de kilitli olmuş olsaydı güzel bir performans ve derece yapardık. Çünkü arabanın tüm parçaları pirinç, ekstra ağırlıklar var. Lastiklerimiz metal, döküm vesaire derken arabada çok oldukça üst düzey ağırlık var. Emsali çok az denecek kadar nadir arabalardan bir tanesi Crawler konusunda. Eskişehir'deki buluşmada da biz bu arabayla performans kategorisinde birinci olmuştuk zaten. Arabanın ağırlık dengesi stok haldeyken bile çok aşağıdaydı. Lastiklerin pro-line olmasıyla beraber kayalarda vesairede çok güzel tırmanma yapıyor. Ve bu ağırlıkla şu an araba çok stabil oldu. Yani arabanın ağırlık dengesi gitgide aşağıya indi. Birkaç ekleme daha yapacağım. Motor, şanzıman, işte alttaki alt takımın plate vesaire. Bunlar da metal siparişleri verdik. Bunlar da gelecek. Yan şaseleri tekrardan çizip kalın bir dökümle dökeceğiz veya kalın bir artık lazer kesim olur muhtemelen. Kalın bir şaseye geçip biraz daha arabanın ağırlığını artıracağız arkadaşlar. Bakalım ondan sonra biraz daha araba ağır olacak. Yani emsali çok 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 az olacak. Bir sonraki Mone etkinliğinde arabanın ağırlığı tahminim 10-11 kiloyu geçecek diye tahmin ediyorum. Yani bir 2-3 kilo daha arabaya eklenecek. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu araçta da ona katıldık. Şimdi gelin hep beraber bu çekme yarışmasına bir bakalım. Ardından videomuza veda ederiz. Sizlere de elveda ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da abone olursa mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
O kadar garajım var yani. Senden bir derece bekliyorum.
3, 2, 1, başla.
Abi buna iki Başla. Hadi lan dünden beri uğraşıyorum bari. Bitti. 2, 1, başla.
Kurşun döktürelim.
Finito. Devam et. Bitti. Sıradaki gelsin.
Barata.
Bitti. İyi oraları temizledin ya.
Pil bitti. Pil bitti.
Aha. Yapma bunu.
Bitti. Niye öyle?
Hayda. Bırak yine mi bozuldu derken? 2, 1, başla. Başla. Alkış.
Bitti.
Başla. Bitti. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Çekiyor vallahi. Ben şuraya girdim ya. Başla.
Bitti. Uzun süre sonra ilk defa geçen oldu ya. Bitti.
Bitti.